Evet arkadaşlar, Ali Ersin Varol'dasınız. Şimdi arkadaşlar ee, şimdi bununla gördüğünüz gibi bu plastik tabancasıyla eritilen bu ısıyla çalışıyor bu. Ee, anahtarı var gördüğünüz gibi. Bundan şimdi bakın arkadaşlar, bunun e, silikonuyla şimdi motorun bakın mesela bakın delik yerini görüyor musunuz? Bütün deliklerini kapatıyorum bakın arkadaşlar. Ön tarafta her taraftakini her taraftakini bakın. Şimdi motoru en son deniyorsunuz böyle dönüyor mu diye. Ama kapatırken çok dikkatli olun. İçine kaçırmayacaksınız. Yani e, yukarıdan aşağı şey modunda yapacaksınız. Etrafını kapattıktan sonra arkadaşlar bunu hmm, şimdi bunu mesela arkadaşlar artı eksi modunu bulacaksınız. Ondan sonra bir diyot yardımıyla ceyranınız olacak arkadaşlar. Yani bakın rüzgar geldiği zaman bunu çevirecek arkadaşlar. Şimdi benim nefesim buna yetmiyor tabii. Ama şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bunları lehimliyorsunuz arkadaşlar. Ee, eğer lehim tabancanız yoksa bakın mesela şurada küçük delikçikler var. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Eğer motorunuz yoksa bu on iki voltluk bir motor arkadaşlar. on iki volt. Küçük delikçiklerden geçiriyorsunuz. Yuvarlatıyorsunuz, bağlıyorsunuz, o kadar. Yani lehiminiz olmasa bile bu yine tutar arkadaşlar. Sonra mesela arkadaşlar bu plastik aksamına geçmez. Yani etrafına da bağlasanız etrafındaki silikon olduğu için silikonla kapattığınız zaman burada e, şase yapma ihtimali olmaz. Birbirine e, değdirmiyorsunuz arkadaşlar. Ve bu gördüğünüz gibi rüzgar santral oluyor arkadaşlar. Bu şimdi nasıl arkadaşlar? Bu gördüğünüz pervane buzdolap pervanesi arkadaşlar. Mili biraz daha genişti bunun. İçine az bir şey yapışkan sürdüm ve olay bitti yani. Bakın gördüğünüz gibi yapışkan tutmuş arada. Bakın görüyor musunuz? Yapışkan sürmüşüm ve milin kalınlığını almış. Yani bu kadar basit arkadaşlar. Anlamayan kaldım arkadaşlar. Ee, ve bunu mesela şöyle bir şey yardım yardım yaptığınız zaman, şöyle bir tahtaya tutturduğunuz zaman arkadaşlar, şurasına tutturduğunuz zaman bunu yine silikonla yapıştıracaksınız arkadaşlar. Silikonla yapıştırdığınız zaman döner. Rüzgarın karşısına aldığınız zaman L bir tahtayla yaptığınız zaman döner arkadaşlar. Ve elektrik üreticisi. Hem de muazzam bir elektrik üretir arkadaşlar. Teşekkür ederim. Ali Ersin Varol'dan ayrılmayın arkadaşlar. Sağ olun. Allah'a emanet olun. Teşekkürler.